Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, hepinizin bayramını kutlarım. İnşallah ve inşallah koronasız ve mutlu bir iki bin yirmi bire gireriz sağlam bir şekilde. Hepinizin bayramını kutlarım. Bayramınız mübarek olsun. Çikolata vermek isterdim ama maalesef ulaşamıyoruz. Şöyle yapayım. Şöyle. Evet, oldu galiba. Ama yemeyeceğim şimdi. İştahım yok. Ee, Ramazan'ı dün bitirdik. Allah bütün tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Bugün şimdi pardon videoya gelirsek bugün bir vlog çekeceğim. Ee, vlog başlarken e, bir saçlarımı taramakla başlayacağım. Başlarken lafım kesildi orada, kusura bakmayın. Başlarken e, böyle birazcık tempolu olacak ama sona doğru birazcık gerileme olabilir, haberiniz olsun. Çünkü evi topluyoruz. Aralarda çekmeye çalışıyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar ışıktan dolayı özür dilerim. Çünkü az önce şuradaydım. Gün ışığı vuruyordu yüzüme. Hatta gelin şöyle göstereyim, bakın. Gün ışığı vuruyordu şöyle. Birazcık şey şurada duruyordum. Ee, şimdi saçlarımı tarayacağım. Şu tarağı kullanacağım. Tarağım aslında bu değil. Ee, benim bir tane mor bir tarağım var. Mor, moru acayip seviyorum. Bakın asetonum mor. Ucum mor. Daha ne var mesela? Patenlerim mor. Yani her şeyi çok seviyorum. Nevresim takımlarım var. Yastığım mor. Yorganım mor. Büyüyünce evimi mor yapacağım. <laughs> Artık niyetim o. Şimdi saçlarım aslında kırışık değil. Ama aralarda böyle bir düğümler olabiliyor. Şimdiki gibi mesela. Evet, açtım. Oh, acıdı biraz. Arkalardan birazcık korkuyorum. İnşallah. O iyiymiş ya. Çok karışıklık yok. Bir yerde taktı sadece. O da küçük bir yerde. Saçlarım kısa oldu. Böyle kestik. Annemle kestik daha doğrusu. Şu uçlarım şöyle dönüyor arkadaşlar. Onun sebebi e, uçlarımın böyle birazcık böyle bir dalga dalga olmasıydı. Ama ben seviyorum yine de. Hatta şöyle göstereyim. Böyle de ne kötü olduk ya. Şöyle. Bakın şuralar hep dalga dalga. Ama ben seviyorum. Arkamı dönünce de şöyle duruyorlar. Ben seviyorum. Kısa saçı acayip seviyorum. Evet, şu anda saçlarımız açıldı. Şu arkaları da şöyle bir yapalım. Hı.
<laughs> Yine karıştırdım galiba. Hayır, tamam. Şöyle. Hep gözüme saç girdi. Bu tamam. Oldu herhalde ya. Arkadaşlar video, videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Ve duyuru yapacağım arkadaşlar. Ee, haftaya değil de e, bu pazartesi günleri falan bir tane daha video atacağım. Bugün iki tane video gelecek. Ee, pazartesi günleri gibi bir tane daha video çekeceğim. Saçlarımı kıvırcık yapmaya çalışacağım. Bunu da buradan söyleyeyim. Hadi videoya. Arkadaşlar az önce şöyle bir şey buldum. Saç tokası şöyle takıyorlar. Deneyeceğim bakalım. Ne büyük bir şey değil mi? Bunu da size gösterdim. Şöyle saçlarımı geriye doğru attım hemen. Böyle mi takılıyordu ya? Herhalde böyleydi. Şöyle şu attığımlar, attıklarımı da pardon. Bugün konuşamıyorum. Şöyle bir şey oldu işte. Böyle devam edelim. Ne olacak? Ben de şuradan bakmaya çalışıyorum ama çok bakamadım. Neyse. Hadi devam. Şu an ne yapalım diye düşünüyorum. Aslında yapacak pek bir şey yok. Hmm, ne yapabiliriz? Hmm. Vlog'a birazcık geç başladım çünkü sabah e, evi topladık. Şöyle göstereyim. Halıları falan serdik. Halıları yıkamıştık. Çok da güzel oldu. Hatta size göstereyim. Ses olursa özür dilerim aileler. Arkadaşlar şimdi şöyle şu halıları çok seviyorum. Çünkü beyazlar. Gerçekten güzel. Bunları seviyorum. Bir de şöyle şunları seviyorum. Bunu şey yaptık. Şu şeyin üstünden dökülmesin diye. Şunun için özür dilerim. Böyle işte şu işte ocaktan sıçrayan yağlar yere dökülmesin diye bunu serdik. Mutfakta böyle. Umarım görmüşsünüzdür. Arkadaşlar halıları gösterirken galiba sesim kesilmiş. Oturma odayı göstermeyeceğim diyecektim. Ee, onun için de özür dilerim. Şimdi ne yapabilirim diye düşünüyorum. Ee, ne yapabiliriz? Balkonda oturalım. Evet, balkona geldim. Of, birazcık soğuk ama bir de kısa kollu giyiyorum. Yapacak bir şey yok. Ses gelirse özür dilerim. Yani normal çünkü dışarıdayız. Evde kalın. Dışarıda dediğim balkondayız. Şöyle bir yerdeyiz. Dün gece yağmur yağmış. Şurada bütün yaptığım her şey birbirine girmiş. Bebeğim burada, işte yaptığım resimlerin hepsi birbirine girmişler de girmişler. Şurada şeylerimiz var. Şöyle göstereyim. Ee, şunlar marullar zaten. Şunlar soğan.
Şunlar soğan. Bunlar marullarımız çok büyüdüler. Gerçekten çok büyüdüler. Arkada bir tane daha var. Şöyle. Evet. Şu üstü kapalı olanlar da e, şey salatalık. Şu da salatalık hatta. Büyüdü bayağı, orada var. İşte şurada var. Şu küçükleri bu arada şunlar yani fesleğen. E, fesleğen nasıl bir şey diye sorarsanız ben de tam bilmiyorum. Annem çok seviyor nedense. Aa, bakın salatalıkların bazıları büyümüş. Bakın gözüküyor mu? İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle kaldıralım da etkilemesinler, kırılmasın. Bunlarda bir gelişme var mı? Var. Bunda, bunda herhalde yok daha. Aslında ilk bunu dikmiştik. Onun daha çabuk büyümesi gerekiyor. Hah, burası da böyle. Ha, bak şunu göstereyim. Burada bir tane çiçeğimiz var. Bu güneşte açıyor arkadaşlar. Şöyle iki tanesi soldu maalesef. Bunun dibine de annem marul ekmiş nedense. Bir de salatalık, fesleğen bile var. Hepsini buna ekmiş. Ses geldi, özür dilerim. Araba geçti. Bunlar arkadaşlar güneşte açıyor. Gece soluyorlar. Aynı bu şekilde. Şu anda güneş olmadığı için, hava bozuk olduğu için şöyle şöyle göstereyim. Hava gerçekten bozuk biraz, hatta soğuk. O yüzden açmamışlar daha. Bunu da kenara itiyorum. Evet. Dün gece çok rüzgar vardı. Birazcık dalları zarar görmüş. Evet. Balkonumuz da böyle. Yani anlatacak bir şey yok. Ha, şuraya göstereyim. Şurada bir deniz manzaramız var. Arka balkonlardan daha güzel gözüküyor. Ay, yoruldum. Yani vlog dediğim çok da bir şey yapamam aslında ama. Çünkü yapacak bir şey yok. Karantina günlerinde ben de yapacak bir şey arıyorum. Bu arada kitap okuyorum. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, odama geldim. Bu arada şeylerimi de göstereyim. Nevresimi. Bu arada Boncuk da geldi yanıma. Şöyle mor bir şey. Yastığım pembe. Onun şeyini bulamadım maalesef. Ee, şeyimi de göstereyim, kitabımı. Gerçekten güzel bir kitap. Çok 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 seve seve okuyorum. Şu Afacanlar Çetesi arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Gerçekten yani yazanın ellerine sağlık diyorum. E, şimdi size içini göstereceğim, yazılarını falan. Ben bu, bu kitabın içinde iki tane hikaye mi denir ne denir tam bilmiyorum. Hikaye diyelim. İki tane bir hikaye var. Şöyle bir tanesi Cüce Yaratıklar. Böyle bir kitap. Çok güzel arkadaşlar. Ben aşırı derecede seviyorum. Bir de diğeri şeydi. Görünmez Merdiven. Şu ayracımı koyayım. Ee, Bir dakika. Hı. Bir de Görünmez Mer- Görünmez Merdiven diye bir başlığı var kitabın. Bu da diğer bir hikayesi. Gerçekten güzel kitap. Almanızı tavsiye ederim. beş lira. beş lira olmasa bile altı lira. Ben A yüz bir'den aldım. Gerçekten güzel bir kitap. Bayağı güzel hem de. Burada da boncuğumuz var. Aşkım. Oh. Fare. Gözlere bak, senin o gözlerini yerim. Senin o gözlerini yerim. Pişt. Pişt. Aşkım ya. Oh, hiçbir şey demiyor. Yerim seni. Fare. Aşkım. El salla. Ha, yem çıkarma derdinde. Bir kere azıcık bir konuştum ya. Hemen yem çıkaracak. Çıkarmazsa olmaz çünkü ya. Ama olsun. Bu benim farem. Aşkım. Ayaklarına bakın ya. Senin o tırnaklarını yerim. Senin o tırnaklarını. Aşkım. Tipsiz. Tipsiz. Oh. Yan odaya geçelim. Hı? Gir gir. Pişt. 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 Konuşturdum. Pişt. Oh, seni yerim seni seni. Hiç kaçmıyor, yerim ya. Seni yerim. Balık yemi vereyim mi? Balık yemi nedir diye soracaksınız. Balığa attığımız yem zaten adı üstünde balık yemi. Çok seviyor. Zaten bonc-, muha-, muhabbet kuşum boncuk videomda da görmüşsünüzdür boncuğu. Bir de balık yemini yediğini çok seviyor. Yani böyle var ya, bir şey yaptırıyorum mesela yanıma gelmiyor. Hemen koşup bir balık, bir tane, bir tanesi bile yetiyor. Koşup alıyorum, geliyorum, boncuk diyorum. Hemen gösteriyorum, hemen geliyor ve yiyor. Güzel bir koz. Yakalamak için de güzel. <laughs> Kuşunuz varsa tavsiye ederim. Videoyu kapatmam gerekiyor. Şarjım bitti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.